Ve Allah seslendi. Nerede yüksek katlı gökdelenleriniz? Nerede ihtişamlı saraylarınız? Yöneticileriniz nerede? Bakanlarınız, cumhurbaşkanlarınız, sultanlarınız, padişahlarınız nerede? Hani krallarınız? Hani zalim diktatörleriniz? Hani gücünüz, kudretiniz? Oysa hepiniz gururlanıyordunuz. Peki nerede kaçış yurdunuz? Her şeyi bildiğini iddia eden alimleriniz nerede? Oysa hepiniz uyarılmıştınız. Kısacık bir dünya hayatı için zulmetmeye, kan dökmeye, mücevherler biriktirip sefa sürmeye değer miydi? Sizler o ezdiğiniz, hor gördüğünüz, kandırdığınız mazlumları sahipsiz mi sanmıştınız? Hadi, şimdi kurtarsın sizi servetleriniz.